Öncelikle herkese merhaba. Veli Dursun ben. yirmi sekiz yaşındayım, Ankara'da yaşıyorum. Bu zamana kadar yaşadığım saç sıkıntılarımdan bahsetmeden önce bu tekniği Türkiye'ye getiren Tayla Angeles'a bütün içtenliğimle çok teşekkür ediyorum. iki bin on sekiz yılında saç ekimi yaptırdım. Kafamın arkasındaki fö açıklarım ve ön taraftaki seyrekliklerden memnun kalmadığım için çok araştırma yaptım. Instagram'dan His Hair Center'ı buldum. Buraya geldikten sonra çalışanların ilgi ve alakalarından çok memnun kaldım. İşlemi gördüm, yaptırmaya karar verdim. Sizler de benim gibi saç seyrekliği, saç dökülmesi, fut ve fuya yaralarınızdan şikayetçiyseniz His Hair Center ailesine bekleriz. Saçlarınız, tarzınız.